Allah'a ortak koşmaya, nefsini onun yerine geçirip heva ve heveslerinin peşinde gitmeye girişir insan. İşte bu hal tuğyan halidir ve bu tür insanlar da Kur'an'ın diliyle tağidir. Ali temel kavramlarda Tefhimül Kur'an'ın yazarı Mevdudi Rahmetullahi Aleyh'in açıklamış olduğu bir bölümdür burası aynı zamanda. Kişi Allah'a ortak koşmaya, nefsini onun yerine geçirmeye başladığı zaman, kendi heva ve hevesleri doğrultusunda yaşamaya başladığı zaman kendisini tuğyanlaştırmıştır. Azgınların içerisine katmıştır ve Müslüman olma gibi bir durumu söz konusu değildir. Biz bu yüzden başında da sözlerimizin ortasında da sonunda da her zaman için diyoruz ki bütün kişiler, çevremizdekiler, duyanlar, duyurduklarımız Kur'an ve sünnete yönelsinler. Kur'an ve sünnet doğrultusunda Allah Azze ve Celle'nin bize bildirmiş olduğu bu kavramları araştırsınlar, öğrensinler. Bu kavramlar doğrultusunda yaşama çabası içerisinde olsunlar. Bu kavramları biz güzel bir şekilde anlatamayabiliriz. Daha güzel anlatılmış olan eserler oldukça çoktur ki bu eserlere başvursunlar. Allah Azze ve Celle Şura suresi 27. ayet-i kerimede ise bize şöyle buyurur kardeşler. وَلَوْ بَسَتَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ. Allah kullarına rızkı bollaştırsaydı لَبَعَوْ fil erdi, yeryüzünde azarlardı. Eğer Allah Azze ve Celle insanoğluna rızkı çok geniş vermiş olsaydı insanoğlu yeryüzünde azardı. Ama Allah Azze ve Celle ne yapıyor? İnsanoğlunun hayatındaki karşılaşabileceği durumlara göre kimine kimi zamanda çok mal veriyor, ulaşamayacağı bir mal veriyor. Bir bakmışsın 3 sene sonra iflas etmiş, bütün malı gitmiş, fakir olmuş, gariban olmuş. Şimdi şu anda önceden zengin olarak bilip de fakirliğe dönen veya garibanlaşan çok kişi vardır. Ve fakirken zenginleşen de çok kişi vardır. Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Rızkı insanların belirli bir şekilde durumlarına göre ayarlamıştır. Bu Allah Azze ve Celle'nin ayarlaması neticesindedir. Velaki yunezzilu bi kaderin ma yeşâ'u. Fakat o rızkı dilediği ölçüde indirmektedir. İnnehu bi ibadihi habirun basir. Çünkü o kullarının her halini haber alandır, görendir. Allah Azze ve Celle bizim halimizi bizden daha iyi bilendir. Biz kendi halimizi en iyi bir şekilde bilme durumunda değiliz. Biz halimizi kendimiz tanıyıp kendimiz ortaya koymuş olsak bin bir türlü hatalar ederiz. Ama Allah Azze ve Celle bizim halimizi bizden daha iyi bilmekte ve bizim halimize göre Allah Azze ve Celle Rızkını da indirmekte, bize vereceklerini de ona göre vermektedir. Bizim bu noktada her şeyi kimden istememiz gerekmekte? Allah Azze ve Celle'den isteyip Allah Azze ve Celle'den bekleme durumunda olmamız lazım. Ve Allah insanları belirli bir şekilde sapmamaları için rızıklarını ayarlamıştır. İnsanoğluna Allah Azze ve Celle'nin fakirlik vermesi, Allah Azze ve Celle'den o sıkıntısını gidermesi için el açıp dua etmesi için Allah Azze ve Celle onu belirli bir şeylere ihtiyaç sahibi hissetmesini sağlamıştır. O kişi de o dar anında ne yapmıştır? Allah Azze ve Celle'den ihtiyacını gidermesini temenni etmiş, beklemiştir, dua etmiştir. Bugün dünyanın dört bir yerindeki her bucakta yaşayan insanların Allah Azze ve Celle'den istediklerini bilmekteyiz. Bütün insanlar açığı saçığı medyasında bile görmekteyiz. Allah lafzı ellerindedir. Allah bize iyilik versin, Allah onu iyilerden etsin diye isteklerde bulunmaktadırlar. Yani insanlar Allah Azze ve Celle'den isteyeceklerini bilmektedirler. Allah Azze ve Celle bunu yeryüzüne bir ilim olarak bütün herkesin içine vermiştir. Yahudileri, Hristiyanları, Mecusileri, ateistlerine varıncaya kadar Allah Azze ve Celle'ye inanmaktadırlar ve Allah Azze ve Celle'den beklemektedirler. İnsanın açık bir düşmanı olan şeytan ki bu durumu da Allah Azze ve Celle bize Yusuf Suresi 5. ayet-i kerimede şu şekilde bildirir. İnne şeytane lil insani aduvvun mübin. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Şeytan bizim için kaçınılmaz bir düşmandır ki şeytan bizi cehenneme gitmemiz için, tağutları desteklememiz için, tağutlaşmamız için her an vesvese vermekte, her an bizi İslam'dan uzaklaştırma çabası gayreti içerisinde olmaktadır ki bizim şeytana da yönelmeme durumu içerisinde olmamız lazım. Tağutlardan, tağuta destek olmaktan kaçınmamız gerekmektedir.